Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu görüşmesinden Hüdapar'ın Gaffar Okkan'la ilgili skandal sözlerine. Videomuza geçiyoruz. Günün öne çıkan haberleri geliyor. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Haberler gelsin. A K P seçime giderken sandığa gömülmemek için yargıda yeni bir düzenlemeye gitti. Hasta çocuğu olan tutuklu annelerle ilgili cezası ertelensin diye bir adım atıldı. Bu adımın içerisine icra ve haciz olaylarını da koymuşlar. Efendim A A'nın haberine göre yeni düzenlemede çocuğun hastalığı nedeniyle kadın hükümlünün cezasının infazı bir yıla kadar ertelenebilecek. Ertelenme süresi her defasında altı ayı geçmemek üzere en çok dört kez uzatılabilecek. Kullanmak için yasaklı madde veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak ya da bu yasaklı maddeyi işte e, kullanmak suçundan hükümlü olanların tedavi ve rehabilitasyon programına katılması zorunlu olacak. Bu hala zorunlu değil miymiş? Bu hala zorunlu değil miymiş? Efendim yasaklı madde, uyarıcı madde, imal ve ticareti suçuna ilişkin ceza yarı oranında artıyor. Göçmen kaçakçılığı için verilen ceza üç yıldan beş yıla çıkıyor. Aile bireylerine ait kişisel eşya veya ailenin ortak kullanımına hizmet eden tüm eşyaları haczedilemeyecek. İcra takibine konu alacağı yetecek miktarı aşacak şekilde haciz yapılamayacak. Tabii. Onu bilmiyorum, detayları nedir. Mesleğe yeni başlayan avukatlardan ilk beş yıl baro keseneği alınmayacak. Allah Allah. Ulan bunlar avukatlara bile kolaylığı getirdilerse bunlar bayağı zor durumdalar ha. Kira ilişkisinden kaynaklanan uyuşmazlıklar, taşınır veya taşınmazların paylaşıl, paylaştırılamaması, ortaklığın giderilememesine ilişkin uyuşmazlıklar, kat mülkiyeti kanunundan kaynaklanan uyuşmazlıklar, komşu hakkından kaynaklanan uyuşmazlıklarda dava açılmadan önce arabulucuya başvurulması şartı geliyor. Bunun gibi bu kadar. Başka da bir şey yok arkadaşlar. E şimdi bakıyoruz abi. E, yıllarca sen insanları cezaevine attın. Niye cezaevine attın? Bankasıya para yatırdığından dolayı. Niye cezaevine attın? Gazete aldığından dolayı, burs verdiğinden dolayı cezaevine attın. Veya dün salya sümük ağladığın, hocam hocam dediğin, kurumlarına çocuklarını götürüp okuttuğun, bugün terörist ilan ettiğin, işte Gülen cemaatinin okulunda hocalık yaptı diye, çocuğunu okuluna verdi diye bunları cezaevine attın. Sürüm sürüm süründürdün. Şimdi seçim yaklaşıyor.
Bunlara ve bu gibi buna benzer kim varsa kolaylık sağlayayım, cezaevindeki kadınları çıkartayım, e, bunlar da bana oy versin diye düzenlemeye gidiliyor. Şimdi sosyal medyada bu konuşuluyor. Olaya bakış açısı bu. Bu insanların üç yılını, beş yılını, on yılını ya bir yılını, bir yılını çalmışsın. Tamam mı? Çoluğunu, çocuğunu perişan etmişsin. Yani çoluk, çoluğun çocuğun suçu ne? Hı? Hem ailenin, hem akrabaların, hem çoluğun çocuğun psikolojisini bozmuşsun. Şimdi de bir yasa çıkartıyorsun, bir düzenleme yapıyorsun. Aa, bakın sizi düşünüyorum. Sen de bu düzenlemeyi yaptın diye bu insanlar da sana oy verecek. Ha, bu arada telefonlara dün gece itibariyle zam gelecekti. Tabii. iki bin beş yüz T L zam geliyordu. En ucuz telefonun on bin lira olacağı söyleniyordu. Tamam mı? iPhone'u iPhone'u düşünün artık ne kadar olur. Onu ertelemişler. Tamam mı? Ee, Tur, Tur, Turgut Özal rahmetli bir açıklama yapmış ya, ben salak mıyım seçimden önce zam yapayım. O geldi aklıma. Muhtemelen seçimi kazandıktan sonra Erdoğan ve A K P iktidarı yapamadığı bu zammı yapar. Artık şimdi yüzde yirmi yap, yapacaksa seçimden sonra bunu yüzde elli olarak yapar, yüzde altmış yapar, orasını bilmiyorum ama yapar. Şimdi seçimi kaybetmemek için yapmadılar. Seçimden sonra hele ki o bir milyar dört yüz milyon dolarlık petrolden, kaçak petrolden dolayı gelen e, cezanın ardından e, bu parayı nasıl ödeyeceğiz? Vergilerle ödeyeceğiz. Bir şekilde bu vergilerin yükselmesi lazım. Biz vergi cennetiyiz yani. Vergiyle ayakta duran bir ülkeyiz, değil mi? M H P'li arkadaşlar, A K P'li arkadaşlar ya da parti bir kenara dursun, Türkiye'de yaşayan, yaşamayan, Türkiye için kalbi atan hangi milletten, hangi ırktan olursa olsun. Benim değerli vatandaşlarım, siyasi parti başkanı gibi konuştum. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi ben size desem ki yirmi yıl önce Diyarbakır'da emniyet müdürüyken öldürülen Ali Gaffar Okan P K K'ya çalışıyordu. Bana ne dersiniz? Etmediğiniz küfür kalmaz, linçlersiniz. Demediğiniz hakaret kalmaz, değil mi arkadaşlar? Hele ki A K P'li ve M H P'li arkadaşlar, Saadet Partili arkadaşlar. Bugün Hüdapar A K P'nin yanında A K P'ye destek olacağını açıklıyor. Değil mi? M H P Devlet Bahçeli de Hüdapar'a güzellemeler yapıyor. Bu Hüdapar'ın Genel Başkan Yardımcısı Hamdullah Tasalı mı Tasmalı mı artık soyadı neyse bir paylaşım yapmış.
Bu paylaşımda Ali Gaffar Okkan'ın üniformalı P K K'ya çalışan biri olduğunu söylemiş. Bu paylaşım daha yeni ortaya çıktı arkadaşlar. Daha neler neler çıkacak da bu ortaya çıkanlardan birisi. Şimdi dönüyorum Devlet Bahçeli'ye, M H P'ye gönül verenlere sesleniyorum. Sizce Gaffar Okkan P K K'ya mı çalışıyordu? Ha? A K P'li arkadaşlar size de sesleniyorum. Hı? Gaffar Okkan P K K'ya mı çalışıyordu? Hüdapar'ın Genel Başkan Yardımcısı Gaffar Okkan'ın Emniyet Müdürü'nün P K K'ya çalıştığını söylüyor. Ve siz bunlarla beraber kol kola yürüyorsunuz. Ha? Ve kimin paylaşımının üstüne bunu yapıyor biliyor musunuz? H D P Gaffar Okkan vefat etmiş, onunla ilgili bir paylaşım yapıyor. Allah rahmet eylesin diyor. Mekanı cennet olsun diyor. Ve bu Hamdullah tasmalı mıdır, tasalı mıdır nedir? Bu da üstüne yazıyor, retweet yapıyor. O P K K'ya çalışan üniformalı biriydi diyor. Ya arkadaşlar. Hey yavrum. Siz uyuyun, uyumaya devam edin. Şimdi Saadettin Tantan ne demişti? Gaffar Okkan cinayeti, hücre yapılanması Hizbullah'la ilgili. E bu adamlar demek ki eğer Gaffar Okkan'ı Hizbullah öldürdüyse Gaffar Okkan'ın P K K'ya çalıştığını söyleyip mi öldürdüler? Bundan yola çıkarak mı öldürdüler? Bu cinayetin üstünü de böyle örtmüş mü oluyorlar? Yoksa bu P K K'ya çalışıyordu, biz güzel bir şey yaptık demiş mi oluyorlar? Burasını size bırakıyorum. Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Yazın yazın. Gerçekten düşüncelerinizi yazın. E, elim kaşınıyor. Para mı gelecek? Allah Allah. Depremde kusur bulanlara gereken yapılacak diyen bir Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ'ımız var. Dün depremzede ailelerle bir araya gelmiş, iftar açmış. Tabii onlara her yerin temeli atılıyor. Önümüzdeki yıl Haziran ayında ya bir sene içerisinde dairelerinizi teslim edeceğiz diyor. Bunu kim söylüyor? Adalet Bakanı söylüyor. Bin küsür müteahhitinden tut da işte sorumlu gözaltına alındı. üç yüz yirmi beşi tutuklandı. Yurt dışına kaçanlarla ilgili de işlemler yapılıyor diyor. Depremde kusur bulanlara gereken yapılacak diyor. Sayın Bekir Bozdağ'a şu soruyu sormamız lazım. Daha insanlar enkaz altından çıkarılmadan, kurtarılmadan birileri harekete geçti. Kepçeyle oradaki evraklar mevraklar, bu yıkımla ilgili, müteahhitlerle ilgili, imzalar, belediye çalışanlarıyla ilgili neler varsa bunların üstünü örtmeye çalıştı. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Hı? Bunları kimler yaptı? Bununla ilgili bir şey dediniz mi? Duyarlı vatandaşlar, avukatlar gittiler. O evraklar ıslanmasın diye bir bir topladılar. Ellerinden geleni yaptılar. Muşambalar, çadırlar, madırlar getirildi. Buna hiç değinmiyor. Bununla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Depremde kusur bulanlara gereken yapılacak diyen sen, reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız çıktı ne dedi? Bu Allah'tan gelen bir şey dedi. E, o da depremde kusur buldu. Hatta, pardon, hatta Allah'ta kusur bulmuş oldu bir nevi. Bu, bu demek Allah'tan gelen bir şey. Allah madem Allah'tan gelen bir şey, yanındaki ev yıkılmamış, buradaki bina yıkılmış. E ne yaptı Allah, teğet mi geçti? Yani o binayı gördü, o binanın sahibi mübarek hacca gitmiş birisi de yanından kıvrı, kıvırdı da depremi arkasındakini mi vurdu? Nasıl oluyor? Yazı kader diyorlar. Nasıl oluyor? <laughs> Ya arkadaş, şimdi depremzedelere diyorsunuz ki evleriniz bir sene içerisinde verilecek. Peki yirmi yıl borçlandırıp sen bu evleri vereceksin öyle mi? Yani bedava ev vermek yok. Şimdi millet, dünkü videomuzda da buna değinmiştik. Bununla ilgili haber yapmıştık. Millet yardım yapıyor. Parasını veriyor. Yurt dışından, yurt içinden paralar akıyor. Milli maçlar yapılıyor. Yardım kampanyaları yapılıyor. Ve bu evi, bu devlet bu evleri bedava dikiyor. Milletin yardımıyla dikiyor. Ve depremzedeye parayla satıyor. Ya kardeşim burada bir tutarsızlık yok mu lan? Ha? Hiç mi kafanız çalışmıyor ya? Benim değerli vatandaşlarım hiç mi kafanız çalışmıyor? Hiç mi sorgulamayacaksınız ya? Ha? Hiç mi demeyeceksiniz ya ne oluyor ya? Ne oluyor kardeşim? Hiç mi demeyeceksiniz ya? Ya tamam anlıyorum. Tamam proteinsizsiniz. Tamam ekmek yediğiniz için bu haldesiniz. Eyvallah da la kardeş. Ya bu kadar insan para verdi. Bu kadar para toplandı. Dünyanın parası aktı buraya. Lan bu binalar bedava dikildi. Senin verdiğin deprem vergisini şunu bunu saymıyorum. Sadece şu deprem döneminde toplanan paraları diyorum. Sen bedava binayı dikeceksin, vatandaşa parayla satacaksın. Peki vatandaştan aldığın o parayı deprem için yardım gönderenlere geri verecek misin? Vermeyecek. Sen bunu nasıl göremezsin? Nasıl düşünemezsin ya? Nasıl bir varlık oldunuz lan? Anlamıyorum ya. Allah aşkına ya. Ya sokak röportajlarında denk geliyorum. Ne zamana ait bilmiyorum. Adam diyor ki iki bin yedide annem diyor bilmem bir yerinden ameliyat oldu diyor. E sigortan yok muydu? Yoktu. İktidarda kim vardı? Kılıçdaroğlu vardı. iki bin yedide Yemin ediyorum ya. Dayı eline almış tesbih satıyor. Ayağında terlik. Sokak röportajında gencecik çocuk diyor ki ya siz bize ön ayak olun diyor. Ya siz bize ön ayak olun. Siz bize yol gösterin diyor. Adam diyor ki ben bu tesbihi diyor ben keyif için satıyorum. Öyle ayağında ayakkabı yok. Kışın ortasında terlikle geziyorsun. Bu tesbihi keyif için satıyorum diyorsun ya. Teletabi, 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 Tinky Winky, Dipsy, La La Po. <laughs> Efendim Muharrem İnce Kemal Kılıçdaroğlu görüşmesi bitti. Muharrem İnce ben geri çekilmiyorum. Sonuna kadar Köroğlu gibi kılıcımı kuşandım, vura vura gideceğim diyor. Çekilmek yok. Efendim ortak noktalarda birleşmişler. Erdoğan'ın gitmesi. İşte biz masayı bölüşmeyiz. Biz çıkar ve menfaat için orada olmayız demiş Muharrem İnce. Bir an önce Erdoğan'ın gitmesi lazım demiş. Ama ben çekilmem. Ben yoluma devam ediyorum demiş. İyi güzel, çekilme, sıkıntı yok. Hoş geldiniz, güle güle, ayağınıza sağlık demiş. Olayı kapatmış.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle.
Şimdi Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'yi ziyaret etmeseydi tabii ki C H P içerisinde, altılı masa içerisinde şunu söyleyenler vardı. Ya bir gidilseydi, bir görüşülseydi belki ikna edilirdi. Kılıçdaroğlu ben üzerime düşeni yaptım, gittim. Ziyaret ettim, konuştum, gel buyur Halil İbrahim sofrası dedim. Soframızı büyütelim dedim. Adam kabul etmedi. Ben üzerime düşeni yaptım mesajını verdi tabana. Muharrem İnce de ben Köroğlu'yum, vura vura gideceğim diyor. Göreceğiz. İşin sonunda kim kimi vuruyor? Kim vuruluyor? Ava giderken kim avlanıyor? Şimdi Hakan Şükür'ün dünkü videomuzda işte Muharrem İnce ile ilgili söyledikleri, Hakan Şükür A K P milletvekili olmasa, işte ben Erdoğan'la bulunduğum bir ortamda bunları bunu söyledim, o da bana bunu söyledi olsa tabii ki haber niteliği olmaz. Ama eski A K P'li bir milletvekili olunca gidin meclisteki sekreterleri, orada çalışanlara sorun. Onlar da aynısını söyleyecekler diyor. Ben Muharrem İnce'yi mahkemeye verecektim. Erdoğan bir ortamda, bir toplantıda bana dedi ki kardeşim bu adam bizim içerideki adamımız, muhalefetin içindeki, verme. Ben de vermedim. Şimdi bunu eski A K P'li bir milletvekili söylüyor kardeşim. Tamam. Ve adam, biz adamlara ne gözle bakıyoruz? Ya kardeşim e, şunlardan bunlardan medet umuyorsunuz. Ya ne şundan bundan medet umması? Niye medet umalım?
Adam diyor zaten. Beni A K P'nin en yakınındaki adamlar arıyor. Erdoğan'ın en yakınındaki adam arıyor. Gel özür dile, malını mülkünü geri iade edelim. Buyur yola devam et. Gelse malını mülkünü iade etseler, bir özre bakıyor bak. Bir özre bakıyor. Malını mülkünü iade etseler bitti. Adamı eleştiremeyeceksin bile. Topunuzu mahkemeye verir, sürüm sürüm süründür. Adam ben davamdan vazgeçmiyorum. Ben haklıyım diyor. Ve bunları bunları yaşadım diyor. Bitti. Biz şimdi bazı şeyler gözümüzün içine sokuluyor. Adam anlatıyor. Yok biz inanmak istemiyoruz. Ya adam kazandı olayından zaten belli değil mi bunun buralara gelecek? Ne demek adam kazandı ya? Seni Cumhurbaşkanı adayı yapmışlar. Sen o gece bir mesaj atıyorsun, adam kazandı. Bitti. E ne yapayım, ben golcüyüm, bir kere hata yaptım. İkinci de geliyor. İkinci de geliyor. Ey yavrum ey. Şimdi bazıları da diyor ki abi niye Muharrem İnce'den bu kadar korkuyorsunuz? Erdoğan Hüdapar'dan korktuğu için mi yanına çağırdı? He? Büyük Birlik Partisi'nden korktuğu için mi yanına çağırdı? Soruyorum. M H P'den korktuğu için mi Erdoğan M H P'yi yanına aldı? E? Korku diye bir şey yok. Niye korksunlar? Niye korksunlar? Muhalefetin içinde muhalefet olma. Gel beraber yürüyelim. Halil İbrahim sofrası diyorlar. E buyur, sana da koltuk var. Yani senin Ali Babacan'dan ne eksiğin var? Biz Atatürk'ü konuşturmayız, şunu yapmayız, bunu yapmayız. Kimse Atatürk'le ilgili bir şey söylemiyor. Kimse Atatürk'le ilgili bir şey söylemiyor. Ha derdin H D P ise e daha dün Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Kürtlere karşı övgüler düzüyordu. Şöyle Kürtler, böyle Kürtler, onlar da şöyle vatandaşımız. E ne oldu? Ya bunları anlamak zor kardeşim. Ha, eğer Hakan Şükür'ün dedikleri gerçekten doğruysa, ki ben inanıyorum doğru olduğunu, dönüp şu soruyu soruyorum. Acaba bu adamın Erdoğan'ın elinde neyi var ki bırakamıyor? Neyi var ki vazgeçemiyor? Şu anda Kılıçdaroğlu senin ayağına gelmiş. Seninle görüşüyor. Yani senin elin daha güçlü. Muharrem İnce. Eli güçlü olduğu halde ben anlaşma yapmam, görüşme yapmam. Hani ne derler, bir, bir şeyleri bölüşmek istemiyorum. Ben Köroğlu'yum, vura vura gideceğim. Aslında ben Köroğlu'yum, vura vura gideceğimi, ya benim bazı Erdoğan'ın elinde belgelerim, bilgilerim var. Bundan dolayı da bırakamıyorum diyerek mi okumak lazım?
Yani Erdoğan sana gel buyur masamıza demiyor mesela. Değil mi? Ama Kılıçdaroğlu gel buyur masamıza diyor. İki güç, gücün ortasındasın ve çerez niyetinesin. Çayın yanında. Yenileceğini bile bile gidiyorsun. Ve bir adam yenileceğini bile bile bir taraftan davet geldiği halde kabul etmiyorsa dönüp şu soruyu ben de soruyorum. Acaba Erdoğan'ın elinde ne gibi bir bilgisi var? Belgesi var? Ya bunu sormak benim en doğal hakkım. Belki de yok. Ama soruyorum yani. Bir adam niye kabul etmez? Yani biliyorsun iki tane gücün arasındasın. Düşündürücü. Efendim İslam hukukuna göre bir kişiye veya kadın erkek fark etmez, bunlara zinadan dolayı ceza verebilmen için o zina esnasında dört kişinin kılıcın kınına girdiğini görmesi gerekiyormuş. Bunu Halil Konakçı Hoca söylüyor. <laughs> Efendim Hazreti Ömer müminlerin o zaman başındayken bir gün görmüş birini zina yaparken çıkmış öbürsü gün hutbeye demiş ki ey müminler, ben birinin zina yaptığını gördüğümde ona ceza verebilir miyim? Hazreti Ali kalkmış demiş ki hayır, dört tane şahidin var mı? Şimdi arkadaşlar birincisi şu, Halil hocam, zina suç değil. Tamam mı? Zina suç olmadığı için zina sizin desteklediğiniz A K P döneminde suç olmaktan çıkarıldığı için senin bunu anlatmanın bir hükmü kalmıyor. Yani orada diyor ki öpüşürken, möpüşürken, sarılırken bunları demiyor. Kılıç kınına girecek diyor. O zaman sokakta öpüşen insanlara, el ele tutuşan, sarılan insanlara niye tepki gösteriyorsunuz? Hı? Niye tepki gösteriyorsunuz? Yani size o zaman birileri çıkıp gerici merici dediği zaman sokakta tepki gösterenlere siz de bu sefer karşılık veriyorsunuz. Bak İslam hukuku bile ne diyor? Kılıç kınına girecek. Dördü de bunu görecek. Görecek eyvallah da yani e, o zamanlar <laughs> kerpiç evlerdi galiba. Tek katlı pencere var. Ne, cam yok. Cam nerede o zaman? Ne? Perde var. Perde e, ne oluyor? Oradan geçerken demek ki sesi duyuyorlar. Ola diyorlar. Perdeyi kaldırıyorlar, bakıyorlar. Ola içeride curcuna var. He. Ondan sonra o ona o ona bakıyorlar ki kılıç kınına girmiş mi girmemiş mi? Ha, tam dördü de aynı anda şahit olması lazım. <laughs> Yani nasıl olacak? Sen gel bunu hadi günümüze uyarla. Mümkün mü? Abi videolar var diyeceksin. He. Evet videolar var da yani ona da Peygamber Efendimizin zamanında bir hadis bulurlar. Tabii ona da bulurlar. Ya insan bu tarz şeyleri duyduktan sonra bir çekilmiyor değil yani. Lan ne oluyor? Hayırdır yani. <laughs> Şap şap. Bamya aklıma geldi de. <laughs> Sakallı sarıklı cübbeli. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz. Efendim İYİ Parti'de bir yaprak daha soldu. Yavuz Ağıralioğlu istifa etti. Hayır. Gitme dur ne olur. Bırakma ellerimi. Git git la git. <laughs> Arkadaş, bu adam ileri ülkücü. Git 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 git. Nereye gidiyorsan git. Ey oldu iş. Meral Akşener de programını iptal etmiş. Bunlar görüşecekmiş. Efendim ben Kılıçdaroğlu'na oy vermem demiş giderken. Ya muhtemelen Büyük Birliğin başına geçecek gibi görünüyor. Benim şahsi düşüncem, bilmiyorum ama öyle bir hava seziyorum. Ya da Bahçeli sonrası M H P'nin başı da olabilir. Eğer Meral Akşener'de o verim alınamadıysa Bahçeli sonrası M H P'nin başı da olabilir. Çünkü güzel konuşuyor, hitabeti güzel. Türkçülük, mülkçülük, Anadolu'dan geldik hatlarla. Tık tık tık. Ama bundan olur, bundan olur. A K P'li birisi de ismini unuttum şimdi. Çıkmış artık bir karar vermesi lazım tarzında bir açıklama yapmış. Gelsin bize katılsın falan işte. Yani bir bakanlık verirsiniz, bir şey verir. Yok la, buna bakanlık verilmez. Bakanlığına. Milletvekilliği yeter buna tabii. Bahçeli sonrası da M H P'nin başına hazırlarsınız. Oradan alır yürür. Veya Büyük Birliğin başına. Hani diyordum ya önceki haberlerde ya Büyük Birliğin başına gerçekten Mustafa Destici'nin dışında daha güçlü bir ismin gelmesi lazım. Ha bu isim o isim olabilir arkadaşlar. Git o tarafta kendine bir şeyler yap. Bizim senin gibi siyasetçilere ihtiyacımız yok abi. Türkiye'nin böyle siyasetçilere ihtiyacı yok. Tamam mı? Ayrıştıran, bölen, efendim sürekli rahatsız olan, Türkçülük, mülkçülük, şuculuk, buculuk. Ya bırakacaksın bu işleri abi. Bırakacaksın bu işleri. Bu işler size göre değil. Ha siz gidin orada M H P'nin çatısı altında eğlenin kendinize. Zaten diyorum abi bak böyle parti olmaz. Böyle partiler sıkıntılı partilerdir. İYİ Parti. Görüyorsun toplama parti. A K P'den, M H P'den, Ergenekon'dan, oradan buradan her yerden gelenler var. Birini ikna etsen birini edemiyorum. Birini ikna etsen birini edemiyorum. E bu partide ne olacak? Yarın öbürsü gün başka biri de çıkacak, başka bir şey söyleyecek. Amaç ne? Masayı bölmek. Amaç ne? Masayı bölmek. Heh, zarar verebildin mi? Veremedin. Çünkü umursamadılar. Bu çıkışını kimse umursamadı. iki üç tane troll sana o ne oldu şöyle şöyle demiştin. Bak Yapıyorlar, ediyorlar dedi. Sen de gaza geldin, çıktın, açıkladın. E sonuç hiçbir şey.